Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Bully'nin 17. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki bölümde bayağı bir okula git, okula git, derslerini geç, adam ol yazmışsınız. Ben de okul otobüsüne atladım ve okulun en sevdiğim şey okul otobüsü. Başka bir şey değil. <laughs> Ve okula geldim. Bakalım ders var mı? Saat 9 oldu zannediyorum. Dersin olması lazım. Evet, zil çaldı. Herkes koşarak derse gitmeye çalışıyor. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım bu sefer yapabileceğim mi?
I wonder what everyone is talking about this
Yapamadım. Öğrenemedim bunu ya. Yapacak bir şey yok.
life is so.
<laughs> Evet, dersimiz neymiş? İnşallah İngilizce değildir.
Help your fellow schoolwork cat.
İngilizce alt kattaydı galiba. Şu kız da beni sürekli takip edip duruyor mu?
Scary.
Bırak be kızım peşimi. Biyoloji. Arkadaş ne çok biyoloji. Biyolojiden mezun olacağım galiba. Son dersi olabilir.
Remember, class, the specimens are not edible, no matter how delicious they look.
Yine bir şey keseceğiz. Ne kadar tatlı, lezzetli gözük. Direkt umurumda bile değil. Anlamadım. Bu ne lan? İğneleri kullanarak domuz mu? Hadi bakalım. Ya biyolojide ustayım ya. En son matematikte de öyle dedim, yapamamıştım. <laughs> Evet. Burnunu saptamak için. Ya arkadaş domuzu niye kesiyoruz ya? Domuzlar kendi pisliğini yiyen hayvanlar. Bunu mu görmek istiyoruz?
Wow, that's disgusting.
Niye burnunu, göbeğini saptamak için? Göbek mi lan? Oğlum hayvanda ne biçim göbek var? Göbek deliğinden çıkan parça herhalde. Ya arkadaş bir de bu domuz külü... Sanki domuzlar daire olmuyor mu ya? Hiç hayatımda domuz görmedim ama. Biraz daha çabuk olalım.
Oh, I think I'm gonna be sick.
Çabuk. Kalbi. Sanki bu sefer daha zor.
Take your time, boy.
Bir de 5. sınıf ya.
Dissection is an art.
Ha ha ha. Sanat hocam, sanat. Aman yanlış. Heyecan yaptım zaten. Allah, biraz daha çabuk olayım. Kes kes kes. Akciğer. Akciğer, karaciğer, karneleri isteriz. Karneleri vermezseniz müdür bey. Neyi alıyorduk be? Dur lan, aldım.
Oh, that smells great.
Ne midesiz hayvansın. İnsan kendi pisliğini yer mi ya?
Pis hayvan. Pis hayvan da bu bizim onu kesmemizi de gerektirmiyor ya. Arkadaş bilim adına şu yaptıklarımıza bak ya. Bağırmasak. Kokoreç. <laughs>
A good start, Hopkins. Let's see if you can keep it up, shall we?
Gevurların kokoreçi de bundan oluyor herhalde. Neyse biyolojiden geçtim.
Well, Hopkins, you seem to have passed biology. There must be some scientific explanation for this.
Hediyem ne hocam? Bilimsel bir açıklaması olmalı ne demek lan?
That was great.
Domuz başlığı açıldı.
All right.
Domuz kafası.
It's terrible that our privacy is invaded often.
Bu muydu lan?
Don't think I don't resort to violence!
Oo.
You're gonna regret this.
Would you mind giving me a hand?
Dur bakalım. Wow.
Why is my underwear all squishy?
Yapmıyorum be, git. Acaba ikinci derse kadar
I got lost.
şey mi yapsam? Ana hikayeye mi devam etsem de çok da uzak be.
Check this out,
Oraya gidene kadar ikinci ders başlar.
sucker.
İkinci derse gelene kadar şurada takılayım.
Mr.
Hi!
Patrick told me
Got something for you, punk.
Wow, biz şöyle bir şey yapabiliyor muyuz acaba? Merak ettim.
How can I be expected to survive?
Sources say the demonic seance.
Bak şimdi bunu aldık, tamam mı?
Do you even realize how much you suck?
That's the craziest thing I've heard all year.
Bakın bunu çok az kişi yaptı.
Look familiar?
Oh, and another thing.
Mama will be sad. I'm gonna give people something to gossip about.
Yan. <laughs> Oğlum niye kavga ediyorsunuz lan?
Hungry already.
Uzun süredir kavga etmiyorum ha, fark ettiniz değil mi?
This out. See ya.
<laughs> Bak şimdi o çok az kişinin yaptığı hareketi yapacağım.
Boys find my intelligence
Emilio, dude.
That shirt looks nice on you.
Geri geri kayma. <laughs> Yok şuradan aşağıya doğru kayarak demirlerden falan kayıyorlar ya.
I snitch doesn't forget about me.
Ekstrem sporlarda da. Wow.
I'm afraid someone won't be scared of me.
Oh, I wish I wasn't afraid of going to the washroom alone.
Oh, yeah. I'm sure things would be different if your friend were there.
Vallahi çok canım kavga etmek istiyor ya. Ne kadar istiyor, ne kadar istiyor. Aşeriyorum adeta.
I'm so... What are you?
İkisine birden bir anda vurasım var.
01 Prefect, halt immediately.
I'm gonna tell someone right.
Aman hocam. Canım hocam. <laughs> No, sınıf başkanlarıydı bunlar galiba.
Now I'm going to have to punish you.
I have to train harder.
I'll let you off. This time, too. What do they always...
Yoruldun mu lan?
School is for morons.
Yoruldun mu lan?
Can't wait to watch the game.
Not supposed to be doing that. Put that weapon on the floor this minute.
Ah! Bu sıra yakalandık. Tam da düşürecektim de ikincisi gelmişti. İkincisini düşürmeme imkan yoktu herhalde. Müzik 4. Hani hocam beni bütün derslerden geçirmiştiniz? O kadar şaklabanlık yaptık, giyindik sizin için.
Everyone should be eating a full breakfast before class and getting at least 8 hours rest.
Oh vallahi hocam. 8 saat dinlenmeli derken siz öyle yaşıyorsunuz galiba. Gerçi altyazı da yanlış olabilir. Dinlemedim ne dediğini. Devam et. Left alt. Ha böyle. Left alt. Ele. Sıkıldım hocam aynı şeyleri çalmaktan ya. Blok flüt falan çalalım. Cıpta cıpta. Ben vurmalı çalgı istemiyorum.
Üflemeli istiyorum. Üfüttürmeli istiyorum hocam. Bir de çok saçma müzikler be hocam. Hip hop rap falan yapsak ya. Rap yapsak be ya. Yalnız zormuş ha. O solo kısmı özellikle beni bayağı zorladı da. Müzikten de kalacaksak artık okumayalım ya. Değil mi? Bence okumayacağımızın kanıtıdır bu yani. Beden dersinden kalan bir öğrenci duydunuz mu hiç? Ben duymadım. Ya da resimden. Lisedeyken bizde seçmeli ders vardı. Ve okul tarihinde ilk defa <laughs> resim ve beden seçen tek sınıftık. Herkes kimya uygulama, fizik uygulama falan seçiyordu. Valla nasıl bir sınıfa düştüysem. <laughs> Hadi be yeter. Zaten arkadaki orkestra çalamıyor ki, ben çalsam ne olacak? <laughs> Beden ve resim seçmeli de kimya, fizik uygulama seçilir mi ya?
You are on your way to being a respectable percussionist.
<laughs>
Like that.
That shirt looks nice on you.
Gel, gel.
Here, please.
Ama seninkini yapmam ben senin görevini ya. Küçük kız zannettim seni.
It would be nice if you
Büyümüşsün.
What are you, brain dead?
showed your interest in me by presenting me with a gift of some kind.
Alarm nerede?
I think Oscar Wilde was the...
I gotta go call my mommy.
I know I'm forgetting to do something today.
Al çocuğum. <laughs>
Thin friggin' line, Hopkins.
Says you have to be nice.
Somebody wants to be handicapped.
Küçük mü lan bunlar? Oğlum küçük müydü o? Küçüklere şiddet diyor.
Be really cool if you could help me.
Bak bak bak, o hareketi yapacağım. Allah, peşimde zaten de.
I'm going to report
Woo!
Yeah!
Yok yapamadım lan.
My parents totally worry about this
Ya işte şuradan kenardan kayacaksın ya. Hiç mi televizyon izlemedin Jimmy ya? Neyse ana hikayeden devam edelim. Hızlıca gideyim oraya ben. Neyse dur şuradan scooter'ımızı alalım.
Here comes the level 5 attack.
Arkadaş okulda garajım var lan. <laughs> Woo!
I always do my best.
Kusura bakma genco. Arkadan çarptık. Ben kaçar. Eyvallah. Bugünlük dersler güzeldi. Woo! Arkadaş insanın motor olunca bir başka oluyor ya.
Bak müzikten öğrendiklerimi yapıyorum. Kask yokmuş. Yoksa yok kardeşim. Ben kasksız kullanmayı seviyorum. Hayda, hikaye niye burada başlıyor? Bir saniye. Scooter'ı yolun ortasına bıraktım ama. Kıskanç Johnny. Johnny the Kıskanç. The Kıskanç Johnny.
So you came.
Yup.
I bet you think I'm funny, don't you? A laughing stock?
Not really. I mean, you dress a little weird, but...
Yeah, and everyone is laughing at me. All of you, at me!
What are you talking about?
Don't play dumb with me. Have you had her?
Who are you talking about?
Ne diyorsun lan?
I bet you have.
<laughs>
What are you doing? Who?
Lola! That slut! That slut I love.
No, man.
She's cheating on me, man. I know she is. The little slut. Oh, it's killing me.
Lan daha lisedesiniz lan.
Me, dying over a broad? Oh, man, I knew this was coming.
What are you talking about?
She's with that rich kid, Gord. I know she is.
How do you know?
Will you find out for me? I can't take the suspense.
Ben ne uğraşıyorum lan?
Look, meet me at the underpass near New Coventry tonight. We'll get evidence. Bring a camera, and then we'll settle this.
Nasıl yaklaştı kamera?
Once and for all.
Bana ne lan, sen yap işini. Allah Allah. Niye milletin götür götür. Aha. Diyalog elini tutarken öpüşürlerken Lola'nın fotoğrafını çek.
I need to work on my bike.
Honestly, I don't. You still think you're tough? Get a job!
If there's tracks nearby.
Lan o benim motorum!
Yes.
Lan motorumu çaldılar! Ne başarısız olması! Lan gidiyor motor, hareket et. Araba dürtüklüyor arkadan, motorum gidiyor lan, başlarım başarısızlığına.
Damn it!
Lan sen kimin motorunu çalıyorsun lan?
Hey, come close.
Allah. İn lan aşağıya.
I'm gonna hurt you now.
Hayda, polisi mi çağırdılar lan? Motorumu çalıyorlardı ama. Dur şimdi şu göreve başlamadan önce şurada bir yere park edeyim motoru da. Ben bunu nasıl zor aldım biliyor musunuz? Şurada parkın içine bir yere park ettim.
I know.
Bak sakın çalmayın, alırım lan aklınızı.
Touch 3 or 8.
Dur şu görevi yapalım ya. Gitti ya lan motor.
Too many wusses around here.
Ya ben bulurum onu ya.
Perfect. Hey, come on, hero.
Lan ben her...
Please don't hit me!
Walk tall, don't you?
I got glasses!
I've heard the art teacher this year is really hot.
This is for you, you skinny puke.
Married.
Bak hala gidiyor. İn lan.
You can't do anything about it.
Al git bin hadi. Gel gel, seni bu iyi döveceğim gel.
You like Kick him in the ribs! Idiot.
Break him in half! The kneecap! Smash the kneecap!
Evet. Al hadi bin. Bak motoru dibinde bıraktım, bin.
What you got, hero?
Ya arkadaş sen niye saldırıyorsun lan? He? Şöyle vuramıyor muyuz? Kafasına kafasına vurayım. Yeter be. Canım iyi kavga etmek istiyordu da.
Don't fret.
Oğlum burada herkes birbiriyle kavga ediyor. <laughs> Bizim Noel babaya bile saldırıyorlar. Çakma Noel Baba.
So long. My alma mater is made up of flying morons!
Pardon. Ya motoru nereye bırakırsam bırakayım götürüyorlar ya. Şöyle insanların olmadığı bir yere bırakayım. Belki götürmezler. Neyse başlayalım hikaye. Sakın çalmayın, alırım aklınızı. Yeter be.
Yes, but
Haydi motor yine yok olmuş. Benim gözler mi görmüyor? Ha orada lan.
I swear that guy was
Lan niye böyle çalışmayı durdurdu? <laughs> Ağlayacağım ya. Ya arkadaş geçen bölümde sesi gelmedi, kaydetmedi. Bu sefer de çalışmayı durdurdu. Niye böyle yapıyorsun ya? Bully Exe. Arkadaşlar bu video biraz kısa olacak. Çünkü daha biyolojinin 5. dersini, müziğin 3 müydü? 4. dersini tekrardan geçip oraya da gidip yeniden başlamam gerekiyor sıfırdan. Yani bu bölümü yeniden oynamam gerekiyor oraya kadar gelmek için. Bir sonraki bölüm daha uzun çekmeye çalışacağım. Kusura bakmayın. Zaten oyunun kusuruna bakmayın. Oyunda sıkıntı. Hata vermemiş olsa şu anda ne güzel devam ediyordum. Neyse arkadaşlar, farklı bir Bully bölümünü izlemek için de hemen şurada çıkan linke tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.